Neyse bu konu çok uzadı zaten.
Yıkarım yani.
Aa,
Yani ayaktan başladık.
Hiç yapmadım
Ayaktan başladık.
ben şimdi herkesin, bu size sorduğumuz, sizin anlattığınız yoldan çıkarak buradaki locadaki herkesin
yani. Yapmam da.
Çok haklısınız da yani ayaktan başladık, kötü oldu biraz.
düşüncesini merak ediyorum.
<laughs>
Tamam, biraz sonra kafaya döneriz yani.
Tamam.
Sağlıklı ruh haline de döneceğiz. Evet Uğur, yıkatır mısın?
Esra Hanım, hem yıkarım hem yıkatırım. Fakat olayın şu boyutuyla da düşünülmesini istiyorum.
Evet.
Ay ben Uğur seni bir an düşündüm.
Bir şey söyleyeceğim.
İki tane böyle leğenli karşılıklı.
Fiziki ben yıkarım. Ben yıkarım seve seve. Hayat müşterektir. Beraber yaşıyoruz.
Gerçekten.
Bir de şöyle bir şey var. Fiziki anlamda bir takım şeylerde eksikliği ve noksanlığı varsa fizyoterapistler genelde baş başa bırakmak ister. Bunu açık yani yüreklilikle söylerim ki alışkanlık haline getirmesin. Zorda kalmış bir insanı bile zaman zaman uzaktan böyle takip ederim. Yani yardım edilmesi gerekir ama bırakırım ki o fiziki anlamda o kas yapısının tekrar harekete geçmesi için geri çekilirim. Ama ortada hiçbir şey yoksa, ortada hiçbir şey yoksa bakın çok farklı bir şey söyledim.
Ne diyorsun Uğur ya? Nereye girdin şimdi?
Seve seve yıkarım ve yıkatırım yani bu kadar basit.
Sefa abi yıkar mısın, yıkatır mısın?
Hem yıkarım hem yıkatırım.
Buyurun.
Merhabalar.
Yeşim Hanım'ın? Ha, okey, buyurun.
Zaten evlenirken normalde nikah memuru zaten soruyor.
Ayaklarını yıkar mısın, yıkatır mısın diye.
Yıkamasın değil. Hayır. İyi günde, kötü günde,
Kötü günde.
Bravo.
sağlıkta, hastalıkta. Önemli olan zaten nokta bu.
Şimdi tabii ki insanın sağlık problemleri olduğu zaman birbirine destek olurlar ama bunu bazı insanlar karşı tarafı mutlu etmek için keyfi olarak yaparlar. Herhangi bir sağlık sorunu yokken. Bundan haz mı duyuyor yoksa asla ben böyle bir şey yapmam.
Bence zaten şu da var. Yani iki insanın evinde, evliyse zaten evinde zaten kendi aralarında olan şey bu zaten. Normalde dışarıya yansıtmama gerekiyor. Yani evin içinde yaşanır bazı şeyler.
Ama bu hep konuşulan bir şey.
Tabii burada tartışılıyor.
Hani burada hayır diyordur ama evde yapar.
Evet doğru.
Anladım, bravo.
Aynen öyle.
Esra abla.
Burada diyor ahkam keser diyor, yapmam diyor ama eve gider kuzu kuzu yapar.
Esra abla.
Buyurun.
Bir şey diyebilirim. O bence eskiden de eskinin insanları yapıyordu. Asla yıkamam yani. Anca çok yorgun gelirse belki öyle yıkarım.
Ben bir şey istiyorum söyleme.
Eskiden yıkıyorlardı öyle.
Peki Vera?
Ben asla yapmam. Sevdiği insan yapmaz, istemez benden. Masaj yaparım ama ayaklar yıkamam.
Vah vah vah, çok mu kötü bir durum ayak yıkamak acaba?
Asla.
Size kazanıp çalışıp ekmek parası getiren bir adamın ayaklarını yıkamak bence büyük bir gurur, onur verici bir şey.
Nurten abla.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani sadece çalışıp ekmek parası getiriyorsa mı bu ilgiyi hak ediyor?
Hayır, ben sevdiğimi yani.
Yoksa sevdiğiniz için mi?
Olur mu canım? Ay gayet tabii hepsi içinde sevdiğim için tabii ki sevmediğim insan değil. Ben eşimi seviyorsam her türlü sırtını da sabunlarım.
Esra Hanım sevgidir.
Yaptırır mısınız peki?
Ay, nasıl pardon?
Esra abla.
Yaptırır mısınız? Ay ne olur işte Mehmet sen de bir benim bacağıma masaj yap ya da ayağımı yıka.
O ne demek? Ay, I love, I love. Çok kötü bir şeydi ki masaj bir defa çok önemli bir şey. Hayatın sırrı masaj. Yani masajsız yaşanır mı?
Siz yaptırır mısınız?
Ben kendime kendim masaj yapıyorum zaten. Ben masajla yaşıyorum. Yani damarlarım, kan dolaşımı, her şey masajla bütünleşiyor. Yani masaj olmasa ben bu kadar sağlıklı bir kadın, fit kadın olamazdım ki.
Wow, önemli bir mesaj. Ha?
Esra Hanım.
Ruha da masaj yapılır.
Sefa abi de diyor ki ruha masaj diyor.
Ama
Esra Hanım.
Yok yok, gerçekten söylüyor.
hayatını
Masaj çok önemli.
tabii.
Esra Hanım.
Hayatın sırrıdır masaj yani.
Tabii canım.
Kan dolaşımıdır, ne bileyim.
Alo.
Pervin Hanım.
Esra Hanım sevince hiçbir şey engel olmamalı.
Evet, doğrudur.
Her şey yapılabilmeli.
Oh.
Seven kişi yaptırır da yapar da. Bu kadar.
Güzel. Herkesin zaten altını çizdiği kelime o. Eğer çok seviyorsam, altında çok sevgi yatıyor.
Ben sevmediğim insanlara da masaj yapıyorum çünkü benim mesleğim.
Siz mesleğiniz mi masaj?
Evet.
Peki buyurun, buyurun beyefendi. Bak herkesin bir düşüncesi var. Buyurun.
Ben ayaktan ayaktan anlamam ama beraber yıkanmayı severim.
Esra Hanım.
Yani ne ala?
Esra Hanım acaba çok mu?
Peki.
Bu ayak muhabbetini bir geçelim de.
Peki işim olmadığı sürece dışarı çıkmam. Evde yaşamı severim, yalnızlığı severim, yalnızlıkla baş ederim demişsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Başka özel ilgi alanlarınız var mı?
Her şey ilgi alanıma girer.
Her şey ilgi alanınıza girer. Siz kendinizi mutlu etmeyi seviyorsunuz.
Yo, kendim ön planda değilim. Kendim zaten mutluyum. Çok güzel bir kızım var.
Hı hı.
Çok yakışıklı bir oğlum var.
Maşallah.
Oğlumun yüzüne baktıkça saatlerce, günlerce seyredebilirim. Kızım ayrı öyle zaten. Ben onlara yemek yapmak, işte efendime söyleyeyim onlara yumuşlu çarşaflarda yatırmak, tatlılar yapmak, efendime söyleyeyim çok yorulup uyumak, evimi çok güzel temizlemek. Bunlardan keyif alıyorum. Eğer işim varsa zaten sokağa çıkıyorum. Ama işim yoksa bir sene sokağa çıkmadan evde yaşayabiliyorum.
Bir sene sokağa çıkmadı.
6 ay çıkmadan, bir sene çıkmadan sokağa yaşayabiliyorum.
Ne burcusunuz siz?
Yani Aslan burcuyum.
Aslan burcusunuz.
Ama ben sorumluluklarımı çok iyi biliyorum. Çünkü yanlış bir, küçücük bir yaşta evlilik yaptırdılar bana. 17 yaşında.
Acaba biri kalbinizi kırar diye mi ilişki yaşamaktan korkuyorsunuz?
Hayır, ben ilişki kadınıyım.
İncinmekten.
Ben aşk kadınıyım.
Ama bazı kadınlar aşırı fedakar oldukları için yaptıklarının karşılığını gösterdikleri sevginin ve ilginin karşılığını alamayıp hayal kırıklığına uğramaktan korktukları için hep kendilerini kapatırlar.
Hayır. Hayır, yok öyle bir sorunum. Çünkü iki tane nur topu gibi çocuk getirdim babasız dünyaya. Babalarını kaybettik.
Her şeyle baş ederim.
Onlarla dedim ki hani onlarla sıcacık bir çorba içirmek, onlarla ilgilenmek, onların ruh halini sağlıklı yetiştirmek için kendimden öyle bir yani bir şikayetim yoktu. Ben belki bu saatten sonra da hiç evlenmeden yaşayabilirim. Hadi bir şansımı deneyeyim dedim.
Peki nasıl bir eş arıyorsunuz?
Ben eş yakışıklı aramıyorum. Sadece benim aradığım nasıl derler ona, kişiliği. Kişiliği olduktan sonra ben onu sevecek bir yol bulurum.
Karakteri. Karakterli bir adam olsun.
Aynen. Karakterli kişiliği oturmuş. Kıymet bilsin, helal süt emmiş olsun yeter.
Sizin gibi çocuklarını evlendirmiş.
Artık fark etmez. Çocuğu da olursa onlara da yardımcı olurum. Bakarım yani.
Peki diyelim ki küçük bir çocuğu var. 10 yaşında bir oğlu var ya da kızı var.
Bayılarak büyütürüm. Keyif alarak büyütürüm.
Değişik bir hanımefendi değil mi?
Çok hoş.
Yani bir şeyi söylerken sanki negatif söylermiş gibi ama altından acayip pozitif cümleler çıkıyor.
Yani. Negatifliğim biraz sevgisiz kaldı. Ben kaldım.
Sevgisiz kaldım.
Çocukların tabii ki sevgisi var ama ben yalnız yaşadım.
Doymuyor.
Biraz ondan sert iyi oldum ama o da geçecektir.
Görselliğe önem değil, kişiliğe ve karaktere önem veririm. Hiçbir kriter belirtmiyorum. O kişiyi karşımda gördüğümde hissetmem gerek. Çok konuşan bir erkeğe tahammül edemem.
Edemem.
Yalnızım. Sevgiye ihtiyacım var. Bu en önemli mesajı. Bu durumda yaş kriteriniz de yok.
Evet. Yok.
52 yaşındasınız ama bir ucunuz vardır yani hani bitiş ve başlangıç noktası.
Evet. Yok hayatım yaş kriterim. Yok yani yok kısmet, nasip kısmet.
O sizi ekranda görecek ve gelecek.
Aynen öyle.
Alkışlarla uğurluyoruz Nursen Hanım'ı. 52 yaşında iki evladını büyütmüş, evlendirmiş, barklandırmış.
Ah pardon.
Artık kendisi için bir şeyler yapmak istiyor.
Ah çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Nasıl gideyim?
Böyle.
Efsane kadın, kimdi aşkın? Sordular ama hiç anlatmadın. Efsane kadın, kimdi aşkın? Sordular sustun hiç anlatmadın.
Halil Erdi ve Büşra dün canlı yayında konuşulan belli konulardan sonra birbirlerine olan duygularını anlattılar. Şimdi son sözlerini söyleyip gitmek için geliyorlar. Tanışma hikayeleri geliyor ekrana.
Locadan beğendiğin biri var mı?
Erdi. Kendi arkadaşlarımızı barıştırmak için bir konuşma yaptık. O konuşmadan sonra konu farklı yerlere saptı. O kendini anlattı, ben kendimi anlattım.
Kendinizden emin olmadığınız için birazcık bekleme kararı aldınız. Şimdi emin misiniz?
Evet. Ben mesela hayatımı baştan sona yalansız bir şekilde anlattım. Sonradan bir şeylerin ortaya çıkmasını istemediğim için. Aynı şekilde o da bana öyle davrandı. Ve Erdi ile ben biz olmaya karar verdik.
Bu çok önemli bir cümle.
Evet.
Çünkü Erdi de ailesiyle konuştu. Ben de ailemle konuştum. Annem dedi ki bir daha geri dönüşün yok. İyi düşün, iyi taşın, iyi tanı dedi.
Bundan sonraki süreçte aileler tanışacak, görüşecekler. Biz olacağız.
Evet.
Evet.
Çık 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 ortaya çık. Her şeyi konuşalım senle açık açık. Çık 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 ortaya çık. Kaçma benden, kaçacaksan ortaya çık. Çık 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 çık.
Hoş geldiniz.
Esra abla, dün akşam tekrar da konuştuk. Hiçbir sıkıntımız yok. Ya, bazıları belki hani yanlış düşünüyor olabilir.
Ne açıdan yanlış düşünüyor olabilir?
Ya bazı ben internette yorumlar okuyorum. Yok işte Büşra hala Umut'u seviyormuş falan filan bir sürü gereksiz.
Büşra hala Umut'u seviyormuş.
Ha, yok işte kıskandırmak için şöyle yapıyormuş da. Onlarla ben hiçbir şekilde alakası olduğunu düşünmüyorum. Kim ne derse desin hani umurumda da değil. Ben Büşra'yı seviyorum.
Ben bir şey söyleyebilir miyim o zaman Erdi Bey?
Buyur.
Öncelikle mutluluklar diliyorum.
Sağ ol.
Büşra Hanım sen üzerine alınma, senlik bir durum yok. Biz zaten senin arkadaşız.
Siz bunu başardınız değil mi?
Başarmışız. O öyle dedi, ben de öyle dedim.
Benim için bir sıkıntı yok.
Yalnız şu benim zoruma gitti. Birlikte bir şeyler paylaştık. Birlikte vakit geçirdik. Aynı odada kaldık. Umut, ben Büşra'ya karşı bir şeyler hissediyorum deseydi bana, mutluluklar derdim. Araya mesafe koyardım.
Umut ya ters bir şey söyleseydin?
Ama bir saniye. Ama biz yatmaya devam ettik. Kalıyoruz birlikte, geziyoruz, tozuyoruz, sırlarımızı paylaşıyoruz. Buraya oturdum. Şok.
Dün şok.
Şok oldum. Bunu konuşmayacaktım aslında. Selçuk geldiğinde Erdi de beni gördü. Hayırlısı olsun dedim. Kendisi de şahit. Konuşamıyorum da VTR'mde var. Eğer izniniz olursa VTR'yi izleyelim.
Konuşamıyorsun, VTR'm var. Peki bir girelim VTR'yi.
Program bitti dün. Erdi yanıma geldi, Umut dedi. Kusura bakmadın değil mi dedi. Kardeşim dedim, hayırlısı olsun. Selçuk demiş Umut'la konuş istersen. Ama Erdi herhalde konuşmak istememiş. Bir şeyler paylaşıyorsun. Birlikte vakit geçiriyorsun. Aynı odayı paylaşıyorsun. Yani çeker insan beni kenarıya. Umut der. Sonuçta burası evlendirme programı. Umut kardeşim, benim Büşra'yla aramda bir şey var. Biz birbirimizi seviyoruz. Benim ona diyeceğim tek şey hayırlısı olsun. Ama ona karşı mesafeli olurdum. Benim doğru bulmadığım şeyler bunlar. Mahmut olayında da benim Mahmut'la aramı bozdu. Burcu'yla aramı bozdu. Selin'le aramı bozdu. Ben hep kendimi savunmak için bir şeyler yaptım ama hep ben suçlu duruma düştüm. Burcu bana söyledi bunu. O zamanlar Mahmut'tan hoşlanıyordu. Ama söyleyemiyordu. Şimdi söyleseydi ne olacaktı? Umut haklı olacaktı. Belki hep beni suçlu gördüler. Şu an hala diyecekler ki Umut Büşra'yı seviyor. Diyecekler belki. Halk öyle zannedecek ama inşallah mutlu olurlar. Sadece benim kızdığım noktalar, ben artık bazı şeyleri yediremiyorum kendime. Aslında kimseye güvenmemem gerekiyor. Şu programda kimseye güvenmemem gerekiyor ama benim en güvendiğim arkadaşlarım bile beni sırtımdan vurabiliyor.
En güvendiğim arkadaşım dediğin Erdi.
Yani aynı ortamda bulunduğumuz için güvenmek zorundasın buradakiler ama
Düne kadar diyorsun biz burada arkadaşlık ettik, aynı odayı paylaştık, sırlarımızı paylaştık, her şeyi konuştuk.
doğrudur. Doğrudur.
Erdi'den beklerdim ki gelsin ya Umut, benim Büşra'ya karşı hislerim, duygularım var.
Evet.
Bu dürüstlüğü beklerdin. Seni rahatsız eden hiçbir şey yokmuş gibi davranıp
Son dakika öğrenmem bazı şeyleri.
son dakika öğrenmen.
Esra abla, bunda ben yanlış bir şey görmüyorum. Biz burada dün açıkladıktan sonra ben arkadaşımla kaldım. Otelde bile kalmak istemedim. Bu benim aslında ne kadar dürüst olduğumun göstergesi. Hani aynı ortamı paylaşmak istemedim. Otelde bile kalmadım ben. Ya bunda yanlış bir şey de yok.
Hayır, Umut diyor ki bunu bana Erdi söylese ben hiçbir tepki ya da bir söz ya da bir kırgınlık.
Ama bak ben şöyle bir şey söyledim.
Bunu bilemezdi ki.
Ya ters bir tepki gösterseydi?
Ha? Bunu bilemezdi.
Ama sonuçta kötü bir şey yapacak halim yok. Yapsam Mahmut Bey'e yapardım yani.
Ya.
Mahmut Bey'e yaptım mı?
Ne alaka?
Ben şöyle alaka, şunu da anlatayım Esra Hanım. Bazı şeyleri hep ben konuştum, üsteledim, üsteledim ama herkes zannetti ki Umut Büşra'yı seviyor. Böyle bir durum yok. Ben kendimi haklı göstermeye çalışıyordum. Hani konularda haklıyım ya. Konuşuyorum, konuşuyorum ama kimse bana inanmıyordu. Bazı şeylere inanmıyordu. Ta ki Burcu Hanım ve annesi bana ulaşana kadar. Eğer izniniz olursa Burcu Hanım'ı da bağlar mısınız? Onu da artık konuşmasını istiyorum ki gerçekler ortaya çıksın.
Ne gerçeği?
Bağlansın, görelim.